Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle e, şey oynuyoruz, neydi adı? Egg Wars oynuyoruz ve ilk bölümüyleyiz. Bakalım nasıl olacak? İlk biz patlamayalım da. Bence ilk sarılar patlayacak gibi geldi bana. Ee, gençler bir dakika Skype bakayım. Evet, iyi böyle biz bunu toplayalım bakalım. Level iki güzel, kimse de yok. İlki kapatayım ben. Etrafını kapatayım da ilkten hemen gelip kırmasınlar. İlk şunları kırayım. Ne şive ne sikeyim ama. Neyse. Ee, ne yapalım onlar orada? Aa, bu ikinci level. Bir dakika ya. Ha, biz burada doğduk. Tamam. Neyse. kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç. Oo, ne makrobasıyım baba. Mouse'a ne tıklıyorum? Ee, gençler, böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Ee, bayağıdan beri video yapmıyorum. Ben, e, ne hızlı konuştum lan. Bayağıdan beri video yapmıyorum gençler. Bakalım. Arttırayım mı lan şunu level? Neyse, adam arttırmış. Hemen şöyle taş kılıç yapalım. Ondan sonra zırhlardan şöyle bir zırhımızı da yapalım. Texture Pack'in linkini aşağıda veremem. Niye itlik yapıyorum? Ha ha ha. Neyse, Texture Pack'in linkini istiyorsanız e, minecraft evi nokta com'a girip oradan bulabilirsiniz. Ondan sonra neydi? Şöyle bir de yemek. Yemek aldık mı? Bunu böyle bunu böyle. Tamamdır. E, lahmacun doğru öyle. Evet. Ha, premium vereceğim falan diyordu. Ne bileyim, manyaklar kandı galiba, inandı. Hemen şöyle yapalım. Sağlama alalım. Hemen şöyle yolun birazını yapayım ben. Ha, adamlar direkt kapamış. Bir dakika. Bakayım. Aynen de bu ne ya? Peki. Ha. Hemen şöyle ben bir yola girişeyim. Aşağı biri düştü bak burada, nasıl görüyorum.
İnşallah yetişir. Gidelim bir çızı yapıp gelelim. İlk bu ne? Bu ne yeşil? Biz kırmızı. Adam yeşil yukarıda. Yeşiliyle dört kişi var. Ben böyle kimse görmeden kırarsam diyecektim. Adam camla kapatıyor. Böyle mal görmedim. Büyülü mal. Abi bizimkileri iyi kapatıcı. Güzel. Çok güzel.
Dişlerinizi bir haftada bir ton daha beyazlatır. Beyaz dişler her zaman moda. Yeni Colgate Optik Beyaz'la bir haftada bir ton daha beyaz dişler.
Hemen şöyle yapmak istiyorum. Hemen gideyim ben hatta.
yüz yirmi iki ekran dört K üç D Smart Ultra H D T V iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Üstelik otuz bir Ağustos'a kadar D-Smart üyeliği hediye.
sekiz kadın, sekiz erkek, iki ayrı evdeler. Kazanan bir kadın ve kazanan bir erkek.
Evet. Evet, dalmışım oyuna, bir dakika dur. Oyun, oyunumuz da şu an. Gençler gençler gençler. Gençler. Aa, bir tanesi aşağı düştü gençler. Benim tarafımdan. Kestik kestik. Mavi takımın yumurtası kırılmış. dört saniye sonra yeniden doğacağız. Ve aşağı düştüm. Ha, doğdum. Gençler geliyorlar mı? Yok, gelmiyorlar, iyi. Sevindim bak. Hemen şöyle bir, hemen yine bir tane kılıç yapalım. Ee, ondan sonra zırh. Zırh önemli bir şeydir. Bir de aa, hemen şöyle yaptıktan sonra yemek olarak da böyle iki, üç, dört. Yeşil takım. Lan biz kırmızıyız. Oo, yeşil takımın yumurtasını kırdık. Güzel. Yeşil bizimki değerli, aman dikkatli olun. Aa, bizim kırmızılar aşağıda. Aa, sağda. Adam aşağı atladı lan. Adam da bildiğin aşağı atladı. Adam yani bizim adam düşecek gibi gördüm. Bu ne biçim şeydir ya arkadaş. Ben kırarım bunu buradan böyle. Kırarım yani. Şimdi sıra kimde? Bizim öbür tarafımızda kesin bir adamlar daha vardı. Ona da yol yapalım. Hmm. Aferin sana. Oo bak, blok bug'ı yaptım adama. Adam diye ses geldi.
Şimdi öbür taraftan gidelim. Adamı yalnız trolledik ha. Bu ne ya? Burada, burada da yok mu? İlla ortaya götürecek bizi.
Her gün yeni bir ev, her gün yeni bir hayat için biz hazırız. İhtiyaç sahibisiniz.
Yol yapın gençler.
Değil de güzel bir evin peşindesiniz. T V sekiz nokta com nokta t r'den size başvurun. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, yeni evinizde güle güle oturun.
Ne yeşil anasını satayım sarı. Sarı var anasını satayım. Sarıya gideceğiz. Ay, ama Türkler var ya. Ana bizim takım Türk. Ha bilmiyorduk ama falan.
Güle güle oturun, yakında T V sekizde.
Ananı seveyim.
Ve süreleri dolan yarışmacılar sunum tabaklarını tadım masasına isimlerinin arkasına bırakacak.
Ula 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 elmas kılıcım var lan, bir de elmas kılıcım var.
Birazdan jürimiz sunum tabaklarını bilmeden yorumlarını yapacak ve bugünün eleme adayı belli olacak.
Ana elmas kılıcı varmış işte. Aha, aha geliyorlar lan lan lan. Lan vur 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 vur. Kırdılar vallahi ha. Gençler bu da C C C C C. Kaç amına koyayım, kaç kaç kaç. Adam arkamdan geliyor. Ve kaç. Tık. Hemen şöyle bir gidelim şunun köylerine de. Gelen yok. Uh, en azından ben kaçtım bak. Kırmızı takım üç kişi mi?
Elinden geleni yapmış her zamanki gibi.
Ana bizimkileri indirdi mi şimdi onlar?
Bence güzel olmuş.
Ne set set çabuk.
Yani diğer e, tabaklara göre benimki en, en benziyor.
Hızlı hızlı hızlı. Hemen sete dizdik. Dün başka bugün başka, sokayım böyle aşka. Çabuk. Hemen. Hemen hızlı. Ana nasıl hızlıydı lan öyle ha. Ev varsa normal bir şey. Gençler biz ne yeşili kırdık sadece. Adam biz de yolu ort ben de yolu orta yaparak mallık yaptım. Ve öyle seveyim sarı takım orada bir tanesi. Gel gel. Gel gel sarışınım gel. Ben sana hayran olsam ki gel gel sarış. Ananı seveyim öldüm tam tam. Kestim. Ee, gençler iyi var, sonuna kadar dayandık. Son takım bizi aldı. Gençler bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ee, hem şöyle bir şey, ooo demir setler zaten bunlar bizi alır. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ee, böyle daha çok videosunu gelmeyi istiyorsanız. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.